Bismillah. Tandır ketemizi yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Araz araz han araz. Göğermiş peynirimi ayırırım. Şimdi bu böreğimi atacağım. Tandır ketemi, peynir ketemi atacağım. Ben de karnımı doyuracağım sizinle beraber. Ondan sonra tekrardan gelip tandırı yakıp gevrek yoğurmuşum, pağaç yoğurmuşum. Hem pağacım eşkiyene kadar ben de karnımı doyurayım. Tekrar tandıra ateş atıp tekrar oturup yiyeceğiz. Hamurunu yağlı yapmışım. Sütle sıvı yağ katmışım. Aha, zeyt şeyi göger altına sarı yağ, tepsinin altını sarı yağladım. Sarı yağla yağladım. Gögermiş peynirimi bak didiklir koyarım. Şimdi sarı yağın üstüne düzeceğim. Tandıra atacağım. Tandırda pişecek. Beləliklə cəryan parasında da qurtulur. Tandıra attık mı cəryan parasında da qurtulur. Sarı yağ, aha. Sarı yağ. Mayıs yağı biraz da kokusu var. Kokarsın bak.
Evet.
Mayıs yağı kokur. Öbür yağlar kokmuyor. Sarı yağ sapsarı şimdi peynir ketesi var. Sarı yağ. Bulgur bulgurlu sarı yağ. Bak elimde kendisi ufanır. Bunu yaptık. Bu da onun üstüne hamur. Bu da bunun üstünü kapatacağım. Elimle şimdi hep çekip düzelteceğim, kapatacağım. Sizi gibi gelen değerli misafirler başımla gözümün üstüne. Herkese afiyet olsun. Rahat yesin. Kendim de acım. Kahvaltı yapmamışım. 2 bardak çay tek içmişim. Şimdi bunu beraber kızaracak, yiyecek. Önce altına sarı yağ sürdüm. Tepsinin altına sarı yağ sürdüm. Ondan sonra peyniri, hamuru düzdüm üstüne. Peyniri, hamurunu düzelttim. Üstüne de peyniri koydum. Peynirin üstüne de sarı yağ dizdim. Sarı yağdan sonra tekrardan üstünü kapattım hamurla. Tekrar sarı yağı düzdüm. Bu da teneke, bunun üstüne atacağım. Bunun üstüne atacağım ki Haydi bismillah. Haydi bismillah. Pişireceğim. Aha buraya tökeyim. Bunu da gelen misafirlere, yine arkada misafirimiz var. Bunu da onlara yapacağım. Ondan bu yağı da onlara yapacağım. Kimin nesibi varsa o yiyecek. Aha bismillah. Göğ peynirli tandır ketemizi yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Tandır ketemizi yaptık. Misafirlerimle beraber acıktım. Şimdi oturup afiyetçe yiyeceğiz. Göğünü çekenlerde de ne yapayım, özür dilerim, kusura bakmasınlar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarı yağı görürsün.
Altı da kızarmış.
Altı da kızarmış. Bak içine, içine bak.
Evet. Oo.
Araz, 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 Bingöl'de kalkan Araz. Araz, Araz, Han Araz, Bingöl'de kalkan Araz. Arazı vurdum teşti, Araz bulandı geçti. Arazi vurdum teşti, Araz bulandı geçti.
Benim muhanet yarim beni bırakıp gitti. İnşallah karnımızı doyuracak.
Yine Kekeç'teyiz. Menice Başkaya ninemizin yanında yine bugün Kars'ın menşur göğ peyniri, çeçil göğ peyniriyle tandırda kete yaptık. Tandır ketesi. Poğaça da deniliyor.
Poğaça da deyilir.
Kürtçe'de gıllor mu deniyor?
Patile.
Ne?
Patile.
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 Şimdi bakacağız göğ peynirli tandır ketemiz nasıl olmuş?
Senin ismini verebilir miyim doktor? İsmin ne? Doktor Gökhan.
Evet, şöyle içini de açtık.
Ben şimdi onu ben bir tanıtayım. Ben bir alayım. Dur ben alayım. Az ben alayım.
Evet.
Doktor Gökhan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Nasılsın?
İyi, sağ ol. Sizler nasılsınız?
Ey ömren dua işin rast gelsin, memleketin nere?
Geldik evinize. Buralıyız teyze, biz de Susuzluyuz.
Buralısın bak. Ey çok şükür susuz da başım gözüm üstüne geldi. Gök peynirli. Hem tandır ketemiz hem böreğimiz.
Bunu çeçilden mi koydun teyzem benim?
Size sebep yaptım. Çeçilden, çeçilin gögermişi.
He, göğermişi.
Ha, çeçilin gögermişi. Elimle bir yapayım köylüyük.
Tabii tabii teyze.
Çeçilin göğermişi, sarı yağ
Oo, maşallah. Ne güzel erimiş içerisinde.
erimiş içinde.
Çeçil olduğu da
Oo,
Tandırda yaptım.
belli değil.
harika bir tadı var.
Afiyet olsun.
Nasıl Bedir abi tadı?
İnşallah hocam beğenirsin.
Mükemmel yani.
İnşallah. Çok güzel neyse.
Zaten göğ peynirini biliyorsunuz demirdir.
İşte yağımızda biraz koku var. Ne kokusu?
Güç verir vücuda.
Mayıs yağı ya, çiçek yağı,
He.
Çok tercih edilir.
çiçek yağı olduğu için.
Kars'ın menşur göğ peyniri. Bu Doğu Anadolu bölgesi. Şimdi bu göğ peynirinden bu Kars ketesi yemek de ayrı bir tat. Menize annemizin eline sağlık, emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Başım gözüm üstüne geldiniz. Ben de kahvaltı yapmamışım. Bir Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Hadi bismillah.
Haydi Bismillah bakalım nasıl olmuş.
Eline sağlık teyzem.